Bugünün ve bu yılki festivalin son oturumuna geçiyoruz. Türk romanında Milli Mücadele, <coughs> özür dilerim. Türk romanında Milli Mücadele başlıklı son oturumumuzun moderatörlüğünü <coughs> Sevde Merve Er Yılmaz yapacak. Konuşmacılar Profesör Doktor Şaban Sağlık, Doktor Bülent Kalkan, Fatih Yücel ve Hasan Öztürk. <coughs> Çok özür diliyorum. Söz sizde.
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Son bir haftadır adeta bir rüya atmosferinin içerisinde gibiyiz. Zira günlük hayatta okuyup hayran kaldığımız, bazen zihnimizde canlandırdığımız, bazen kızdığımız, bazen çok sevdiğimiz, bazen yerinde olmak istediğimiz roman kahramanlarının arasındayız. Onlarla konuşuyoruz, baktığımız her yerde ondan bir parça görüyoruz. Aynı zamanda onların arasında romana dair de bir şeyler konuştuk. Çok heyecan verici bir süreçti, çok coşkulu bir süreçti. Tabii son oturumdayız bugün. Bunun hüznünü de biraz yaşıyoruz ama ümit ediyoruz ki Roman Kahramanları Festivali bundan sonra da devam edecek. Hatta uluslararası bir hal alacak. Ve biz her yıl 21 Aralık'ta yine bu heyecanı, bu coşkuyu yaşamaya devam edeceğiz. Son oturumumuzun üst başlığı Türk romanında Milli Mücadele. Milli Mücadele edebiyat tarihimiz açısından değil, Türk tarihi açısından çok çok önemli bir hadise. Elbette ki bu kadar önemli bir hadisenin edebi metinlerimize de yansımaları olmuştur. Bütün edebi eserlerde görmemiz mümkün. Ancak Türk romanında dediğimiz için, üst başlığımız roman olduğu için bugün romandan genişleyeceğiz. İlk olarak ben sözü Şaban Sağlık Hocama vereceğim. Son oturumda olduğumuz için programımız da biraz sarktı. Hocalarıma 15'er dakikalık bir süre vereceğim. Eğer ki süreye riayet edersek çok sevinirim. Şaban Hocamızın başlığı Milli Mücadelenin Hikaye, Romana Sığmayan Kahramanları. Hocamız buradan vesileyle de bize kendi roman kahramanını söylerse çok mutlu oluruz. Hocam buyurun, söz sizde.
Evet, ben de konuşmaya başlamadan önce bütün dinleyenleri saygıyla selamlıyorum. Bu programı tertip edenleri de özellikle kutluyorum. Çok önemli bir çalışma. Zaten Roman Kahramanları dergisi başlı başına edebiyatın kurmacı olmadığını, hayatla haşır neşir olduğunu her fırsatta bize hatırlatıyor. Şimdi süreyi de iktisatlı kullanma anlamında benim metnim biraz da uzun. Milli Mücadelenin hikaye romana sığmayan kahramanları üst başlığı. Ben bir kahraman seçtim. Sütçü İmam. Özellikle milli mücadele denince akla gelen Kahramanmaraş özelinde Sütçü İmam özelinde bazı şeyler söyleyeceğim. Esasında benim söylemek istediklerimi epigrafa aldığım Mehmet Akif'e ait bir beyitle dile getiriyor.
Şimdi Mehmet Akif'in beyti malumdur, hepiniz bilir. Bu arada antiparantez belirteyim. 20 Aralık 1873 Mehmet Akif'in doğum tarihi, 27 Aralık 1936 vefat tarihi. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz hafta aynı zamanda Mehmet Akif haftası, ülkemizde böyle anılıyor. Büyük şairimizi de burada rahmetle anıyoruz, bu vesileyle ifade edelim. Mehmet Akif'in Çanakkale Şehitleri şiirinde özellikle Çanakkale kahramanlarını, her biri birer kahraman olan, gerçek manada kahraman olan o kahramanları anlatırken şöyle bir ifadesi var. Epigramda da okuyorsunuz. Sana dar gelmeyecek makbere kimler kazsın, gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Şimdi burada ikinci mısraya dikkatinizi çekiyorum özellikle. Gerçek anlamda kahramanlar asla ve asla unutulmazlar. Her fırsatta hatırlanırlar diyoruz. Ben de bu manada milli mücadele kahramanlarının sadece romana sığmadığını, özellikle her form, edebi form, sanatsal formda anlatıldığını örneklemeye çalışacağım. Şimdi tabii burada atlayarak geçeceğim. Şunu da kullanmak istiyorum ama onu beceremiyorum, oradan <laughs> göremiyorum. Şimdi Yahya Kemal'in Hayal Beste şiirinde şöyle bir şey vardır. Son kısmında. Şiiri aksettirebilseydin eğer dinlerdin, yüz fetih şiiri okundukça çelik tellerden, resme aksettirebilseydin eğer ömrünce, ebedi cetleri karşında görürdün canlı. Gönlüm isterdi ki mazini dirilten sanat, sana tarihini her lahza hayal ettirsin. Dolayısıyla şiirdir, resimdir, türküdür, şarkıdır, sinema filmidir, tiyatrodur. Kısaca bütün sanatsal formlar kahramanları anlatmak, adeta unutturmamak için seferber olmuş gibidirler. Bunu ifade edelim. Bu anlamda sadece bir kahramanın romanı yazılmıyor. Önce başlığı böyle ben anlamlandırmaya çalışayım. Bunun dışında büyük Rus romancısı Pushkin'in bir cümlesi vardır. Çok önemli. Benim söyleyeceğimi o da özetliyor. Sanat unutturmaz diye bir cümlesi var. Sanat unutturmaz. Hatta Yahya Kemal da diriltir. Zannederim Sezai Karakoç'un da diriliş kavramıyla ifade ettiği budur. Peki neleri unutturmaz, niçin unutturmaz? Şimdi burada Forster Roman Sanatı adlı kitabında nelerin kurguya dahil olduğunu, bir romancı neleri kurgular, neleri anlatır sorusuna cevap ararken iki şeyden bahseder. Zaman bağlamında kaldı ki bütün filozoflar zaman kavramının yorumunu yaparlar, felsefesini yaparlar haklı olarak. Der ki Forster, insan iki zaman yaşar. Bir, Takvimle ölçülen, dakikayla, saatle, zamanla böyle ölçülen bir nesnel bir zaman vardır. Bu kurmacanın konusu olmaz. Bu real hayatta, gerçek hayatta yaşanandır. Bir de insanın asla unutmayacağı, belli bir değer atfedeceği, belli bir ya çok geçtiğini söylediği ya hiç geçmediğini söylediği. Hani böyle insanın psikolojik algısı vardır. Necip Fazıl diyor ya, zindanda dakika farksızdır aydan, o zindandan Mehmet'e mektup şiirinde ifade ettiği gibi. Yani mutlu olduğumuz anlarda bu zaman bu çabuk geçer gider ve mutsuz olduğumuz anlarda nedense geçmez. Yani takılır kalır. Böylece esasında aynı geçer de o insanın algısı onu ya çok çabuk, çok hızlı geçiyor der ya da hiç geçmediğini bir şekilde söyler. İşte bu anlamda zaman kavramına ya çabuk geçme ya da hiç geçmeme bağlamında bir değer atfettiğimizde buna Forster değerlerle ölçülen zaman diyor. Kurmaca ve genelde sanat insanın bu değerlerle ölçülen zamanını anlatıyor. Bu anlamda kahraman kavramını da bu açıdan bakıldığı anda değerli dinleyenler, doğumundan ölümüne kadar bütün kaç yıl yaşadıysa hepsi değil, hayatında değer atfeden, bazen bir sahne, bazen birkaç anekdot, bazen birkaç böyle hadiseye sıkıştırılan ama onu temsil eden önemli hususlar anlatılabilir. Dolayısıyla roman kahramanı kavramı da burada devreye giriyor. Yani 70-80 yıl yaşayan ya da 60 yıl yaşayan bir kahramanı, gerçek bir insanı 70 dakikaya sığdırmadır kurmaca. Yani 70 dakikaya sığdırmadır. Nasıl ki bir sinema filminde 70 yıl yaşayanı 70, bazen 7 dakikaya sığdırmadır ama ne diyelim ona, bilgisayar programı vardır. Ne diyorlar, WinZip mı? Pek <laughs> aram yok. Sıkıştırma falan. Yoğunlaştırılmış ama o 7 dakika 70 yıldan daha değerli olabiliyor. İşte kahramanların kahramanlıkları sergiledikleri özellikle eylemler olsun, söylemler olsun, anekdotlar olsun hepsi anlatılmaya değer, unutulmaya değer. Zaten unutulmaz onlar. Yani değerlerle ifade edilen zamanlar asla unutulmaz. Sanatçılar da, şairler de, sanatın her türünde de insanın bu unutulmayan zamanları anlatılır. İşte epigrafa da aldığımız Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale şehitlerini böyle anlatıyor. Burada Ahmet Haşim dolayımında ve diğer bazı onun da usta bellediği Fransız sembolistlerinden, özellikle Baudelaire, Baudelaire'yen şiirden veya Eliot'tan, bazı filozoflardan faydalanarak şunu söyleyebiliriz. Sanatın kutsal tarafı, özellikle şiirin kutsal tarafı, onu Tanrı'ya yaklaştıran tarafı veya Necip Fazıl bağlamında söylersek sanatın metafizik boyutu. Nasıl ki insanın bedeni, maddiyatı, Gelip geçici ise, gelip geçici ve fani ise metafizik tarafı, ruhsal tarafı ebedidir. Dolayısıyla sanatın kutsal tarafı, metafizik boyutu onu ebedileştiriyor. Yani roman kahramanlarına, romana konu olan kahramanlar da ebedi yaşayabiliyorlar. Çünkü Tanrı gibi, Tanrı adına yapılan bir şey de öyle. Mesela şöyle derler, bizim İslam kültüründe insana ait olan eserler insanın kendisinden daha fazla uzun ömürlü yaşıyor. Yani insanın kendisi 60-70 yıl yaşıyor ama eseri, ondan geriye kalan eseri daha uzun ömürlü. Yunus Emre 9 asırdan beri vefat etti mi? Mevlana vefat etti mi? Etmedi. Yani o anlamda kahramanların böyle metafizik bir boyutu var. O anlamda tabii bunun nasıllığının cevabıdır sanat bir yerde. Özellikle bu anlamda milli mücadele roman kahramanlarına bakıldığı anda unutulmamaları, unutturulmamaları için her sanat formu adeta devreye girmiş gibidir. Şimdi ben burada bir roman kahramanı seçtim. Özellikle Sütçü İmam. Tabii sadece Sütçü İmam değil. Mesela işte bir Antepli Şahin Bey mahalli anlamda. Çünkü Kuvayi Milliye Hareketi bir Anadolu hareketi olarak başladı. Başladığı için de her ilde, her ilçede mahalli düzeyde kahramanlar. İşte Sütçü İmam bir, Antepli Şahin Bey var, gazeteci Hasan Tahsin, Kastamonulu Şerife Bacı, Hacı İbrahim Efendi, Erzurumlu Seher Fatma, diğer adıyla Kara Fatma, Aydınlı Ayşe, bunun gibi ismini şu an hepsini sayamayacağımız pek çok hakiki kahraman hem halkın muhayyilesinde hem mitolojisinde hem halk kültüründe menkıbeler, efsaneler, destanlar biçiminde yaşamaya devam ediyor diyelim. Sezai Karakoç'un da bilirsiniz bu anlamda Sürgün Ülkeden Başkentler Başkentine adlı o şiirinde bir mısra vardır. Bütün şiirlerde söylediğim sensin biçiminde. Bu anlamda milli mücadele kahramanları, hakiki kahramanlar da bütün edebiyat türlerinde diyelim formlarında söyleniyor. Şimdi burada şöyle demişiz, romana sığmayan, bunu ileriye, evet. Romana sığmayan bir kahraman, Sütçü İmam. Şimdi Sütçü İmam'la ilgili çok sayıda şiir yazılmış. Çok sayıda şiir yazılmış.
Onlardan bazıları bunun sonunda da okumaya gerek göstereceğiz. Sütçü İmam'la ilgili filmler çekilmiş. Çok sayıda mesela Sahibini Arayan Madalya filmi. Neydi o Yücel? Yücel Çakmaklı'nın yönettiği. Orada bir kahraman var. Çok sayıda mesela biri Cahit Zarifoğlu olmak üzere Sütçü İmam diye bir tiyatro oyunu yazılmış. Özellikle çocuklara yönelik olarak ben iki tanesini okuyabildim. İki tane roman yazılmış Sütçü İmam'la ilgili. TRT Sütçü İmam'la ilgili unutulmayan kahramanlar manasındaki üst başlıkla animasyon filmleri yapmış. Çok sayıda heykeller yapılmış. Kısaca bir mahalli kahraman. Şimdi şeyi söylemiyoruz, ad vermeler. Mesela ben hasbelkader doktoramda popüler kültürü çalıştım. Bir insanın unutturulmamasının yollarından biri de o büyük zatların isminin bir yerlere verilmesi. Sokağa, caddeye. Kahramanmaraş'ta Sütçü İmam Üniversitesi. Belki de Sütçü İmam Caddesi, Sütçü İmam Mağazası, değil mi? Pek çok mekana da ad olarak veriliyor. Yeter ki böyle bir kahraman unutturulmasın diye. Bu anlamda söylüyoruz. Romana sığmama anlamında. Sürem kaldı mı? Ben hızlı gidiyorum. Elim ayağıma dolaşıyor. Ne?
Diğer
Ha. Şimdi Joseph Campbell'in hepiniz bilir bir kitabı vardır. Kahramanın Sonsuz Yolculuğu. Orada ayrılma, erginlenme ve dönüş diye kahramanın macerasını bir üçe ayırır. Oradan ilhamla ben Sütçü İmam milli mücadele kahramanlarını anlatan roman olsun, hikaye olsun, tiyatro olsun, sinema filmi olsun, bunları üç başlık şurada da görünüyor. Kahramanı ortaya çıkaran şartlar ve kahramanın ortaya çıkışı. İkincisi kahramanın yaptıkları, icraatları, öbürü kahramanın sonu. İki tane roman inceledim, Sütçü İmam konulu. Hepsinde bu ölçüye uyuluyor. Cahit Zarifoğlu'nun Sütçü İmam adlı tiyatrosunda da bu var. Bunlara uyulduğunu söyleyebilirim. Şöyle çok ayrıntılı şeyler var. Olaylar falan anlatılıyor. Evet. Ben sonuca doğru geldim Sayın Başkan. Biraz. Aslında burada milli mücadele kahramanlarından falan bahsederken ben de günümüz edebiyatında <clears throat> bugün bir problem hali var. Bir soruna dikkat çekmek istiyordum. Temsil sorunu olarak adlandırıyorum bilhassa. Biraz da Attila İlhan'ın olsun, Tanpınar'ın olsun bazı yazarların dikkat çektiği bir sorun var. O da şu, mesela Attila İlhan mealen şunu söylüyor. İdeolojik anlamda milli mücadele ruhuna uygun bir edebiyatımız, bazı romanlar bu edebiyatı yapmadılar falan deniyor.
Ve eksik kaldığını söylüyor. Ne hikmetse kanonik bir gözle ideolojiye kurban giderek mesela Sütçü İmam hadisesinde iki başlık vardır. Çoğu milli mücadele romanında bu işlenmez. İki temel faktör var işlenmesi gereken. Birincisi Ulu Cami'de özellikle Maraş Kalesi'ne Fransız bayrağı çekildiği zaman Ulu Cami'nin imamı cemaate yönelik şunu haykırıyor. Bu bilinen bir şey. Gönderinde yabancı bir bayrak dalgalanan bir ülkede cuma namazı kılınmaz diyerek halkı o direğe Türk bayrağı çekene kadar namaz size farz değildir. Cuma namazı diğer namazlara benzemez. Özgür olmayı, hür olmayı gerektiren bir ibadettir. Bunu söylüyor. İkincisi, kadının kıyafetine müdahale edildiği için Sütçü İmam orada devreye giriyor. Sonraki milli mücadele dönemi romanlarında hepsinde bu iki temel faktör var. Çoğunda bunlar yer almıyor. Dine karşı, İslami değerlere karşı daha sonra gösterilen bu nankörce, bu körlük birçok romanda da vardır. Bu bir sorundur, temsil sorunudur. Attila İlhan da buna dikkat çekiyor. Onu söyleyelim. Bitti mi sürem yoksa?
2 dakikanız var hocam. <laughs> Toparlayabiliriz.
Ya <laughs> evet. Şimdi onları okumadan geçeyim. Bu anlamda neler yapılmış? Şunu da gösterelim. Cahit Zarifoğlu Maraşlı olmasa da bile bunları çok şey yapıyor. Mesela Nazım Hikmet falan da Kuvayi Milliye Destanı'nda Maraş'ın adını anıyor. Ancak çoğu kişi romanında bu iki temel faktör, bu iki temel faktöre değinmiyorlar. O zaman savaş sadece mülkiyet meselesi, mal mülk meselesi değil. O zaman halkı hiçbir şekilde savaşa ikna edemezsiniz deniyor. Geçelim, bazı görseller de var burada. Mesela bazı şiirler aldım. Şiirlerin dışında işte görünüyor mu? Niye, Sütçü İmam, böyle bir görsel var. Bunu tasvir eden resimler var. Böyle iz bırakanlar, adiyeler, şunlar var. Böyle resimler var. Heykeli var Maraş'ta, şurada. Evet. Bugüne başka bir resim. Evet. Şurada çok önemli bir şey var. Sütçü İmam'ın ağzından söylenen. Niye yazısı geliyor?
Yardımcı oluyorum.
Evet.
Aşağı gelin.
Evet. Şöyle mi?
Ben ayarlarım.
Her kim
Ben ayarlıyorum hocam.
Evet.
Ha.
Her kim ki Mustafa Kemal ve Kuvayi Milliye aleyhine fetva verip düşmanlık yapar, bilin ki onların damarlarına kafir kanı akar. Bu cümle de Sütçü İmam'ın bir cümlesidir. Özellikle onu ifade edelim. Başka?
Yukarı çıktı.
Ben yukarı mı çıkıyorum?
Evet.
<laughs> Evet. Burada değişik şeyler var. Bu film, tiyatrolar, Kahramanmaraş Belediyesi 12 Şubat 1919 Maraş'ta her yıl kutlanır bu. Maraş'ın kurtuluşu çok önemli bir gündür diyoruz. Burada yine kabri falan var, türbe gibi yapılmış. Burada şeyler var. Başka bir roman. Burada da bir yer var. İşte ilk kurşunu burada attı falan anlamında. Radyo tiyatrosu falan da olmuş. Değerli dinleyenler, çok fazla şey hazırladım ama süreyi ölçülü kullanmak için başlığı bir daha tekrar edeyim. Gerçek manada kahraman hiçbir zaman unutulmuyor. Sanatın her formu da onun şey oluyor, unutturmama araçları oluyor. İşte şiirlerde, romanlarda, tiyatrolarda, türkülerde buna şeyi almadım. Ben Maraş'a da gittim, çok kez Maraş'a gittim. Özellikle orada halkın anlattığı menkıbeler var. Nasıl ki Çanakkale'de de menkıbeler anlatılır, milli mücadele şehitlerle ilgili efsanevi böyle olağanüstü menkıbeler anlatılıyor. Sütçü İmam'la ilgili çok sayıda şeyler anlatılıyor. Dolayısıyla her form altında anlatılan ve unutulmayan kahramanlar Tanrı gibi ebedi olmaya aday oluyorlar. O yüzden başlığı böyle seçtik. Yani romana sığmayan kahraman dedik. Ben de saygıyla selamlıyorum hepinizi. Süre olmadığı için hepsini sunamadım. Bir kusur işledik ise affola, saygılar sunuyorum.
Hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Bilhassa süreye riayet ettiğiniz için çok teşekkür ederim hocam. Gerçekten enfes bir konuşmaydı. Temsiliyet sorununa değinmeniz de ayrıca ilgi çekiciydi. Hocam bu kadar kahramanlardan bahsetmişken sizin roman kahramanınız kimdir? Özelde sorarsak. Ne dersiniz bu soruya? Dünya ya da Türk Edebiyatı'ndan.
O kadar çok ki, çok kazık bir soru bu. <laughs> Ama ben söyleyeyim, kim de Hasan Hocam da bilir. Yıllar önce Almanya'daki Türklerin hayatını anlatan bir romancımız var. Adı pek duyulmaz. Hasan Kayıhan. Hasan Kayıhan diye bir romancı abimiz vardır. Onun romanını okudum. Gurbet Ölümleri.
O arada şeyleri anlatıyordu. Almanya'daki o dazlakların, mazlakların, şerefsiz <laughs> insanların Türklere yaptığı saldırılarda orada Türklerin hayatını kurtaran bir tür Polat Alemdar gibi bir kahramandı. Onu asla unutamam. Bir Mehmet vardır orada, bir kahraman vardır. Hala unutamam. Yani bir o vardır. İkincisi Dostoyevski'de mübarek Azize bir hanım vardır, Sonya'yı. <laughs> Suç ve Ceza'nın Sonya'sını asla unutmam mümkün değil. Daha başka da var da onların ayrı bir yeri var diyelim.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.